Artvin Çoruh Üniversitesi öğrenci topluluklarından Mühendislik ve İnovasyon Topluluğu'nun hazırladığı İNOVA A I Zirve yirmi beş adlı proje, Gençlik ve Spor Bakanlığı Gençlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından başlatılan Üniversite Öğrenci Toplulukları İşbirliği ve Destek Programı kapsamında ulusal proje olarak desteklenmeye hak kazandı.
Ben Doktor Öğretim Üyesi Serap Yağmur, Artvin Çoruh Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü Başkanıyım. Aynı zamanda Mühendislik ve İnovasyon Topluluğu'na akademik danışmanlık yapıyorum. Topluluk öğrencilerimizle beraber Artvin'de ilk olacak bir zirve yapmayı planlıyoruz. Bu zirvemizin amacı yapay zeka ile ilgilenen, yapay zeka ile meraklı olan bireyleri bir araya getirmek. Bu zirve e, UNIDES projesi kapsamında yapılacak bir zirve. Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan aldığımız destekle yola çıktık. Zirvemize on bir tane katılımcı yer alacak. Alanında uzmanlaşmış kişileri burada misafir edeceğiz. Üniversiteler dışında sektörden de biz e, çalışanları getiriyoruz.
Ben Sıla Nur Soyer, Bilgisayar Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Mühendislik ve İnovasyon Topluluk Başkanıyım ve şu an UNIDES programı kapsamında yürüttüğümüz İNOVA A I Zirve yirmi beşin proje koordinatörlüğünü yapıyorum. UNIDES projesinde katıldığım bir seminerde öğrenmiştim. Bir maddi destek olduğunu ve etkinlik çıkartabileceğimizi söylemişlerdi hem kültürel hem eğitim alanında. Bize daha önce Artvin'de böyle bir şey yapmadığımız için çok güzel bir şans olduğunu düşünerek başvurmuştuk UNIDES'e. Kabul aldıktan sonra da projemizi yürütmeye başladık. Gelecek konuşmacılarımızla iletişim kurduk, gelecek topluluklarımızla bir iletişim kurduk ve şu an her şeyi kesinleştirmiş bir şekilde on altı on yedi Mayıs'ta Artvin Çoruh Üniversitesi Nihat Gökyiğit Kongre ve Kültür Merkezi'nde bir yapay zeka zirvesi düzenleyeceğiz. Eğitimde yapay zeka, sağlıkta yapay zeka, insan kaynaklarında yapay zeka olmak üzere yedi farklı konuda panel panel olarak yapay zekadan bahsedeceğiz. Daha sonrasında da atölye çalışması olarak hem yapay zekanın görsel hem de işitsel alanında nasıl kullanıldığı, nasıl kullanabileceği ya da katkısı nedir bunlardan bahsedeceğiz aslında.
Ben Şeyda Nur Zencirci, Artvin Çoruh Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği birinci sınıfım. Mühendislik ve İnovasyon Topluluğu'nda görev almaktayım. Bizler UNIDES programı kapsamında Artvin'de bir ilkini düzenleyeceğimiz İNOVA A I Zirve iki bin yirmi beş için bir araya geldik. Bunu kendi kariyerimize yansıttığımızda gelecek için önemli adımlar attığımızı düşünüyoruz. Başta e, valimiz, rektörümüz, belediye başkanımız, Gençlik Spor Müdürlüğümüz ve Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı'na çok teşekkür ediyoruz. Bizim sorunlarımızı çözme konusunda gerçekten çok yardımcı oldular. Hem maddi hem manevi desteklerini esirgemediler. Onlara çok teşekkür ediyoruz.